Bugün böyle der, yarın şöyle der. Her türlü kılığa girer şakşakçı. Önüne düşenin ardından gider. Sorgusuz sualsiz yürür şakşakçı. Kime lider dense meftunu olur. Zır cahilde bile bilgelik bulur. Çünkü itibarı makamdan alır. Sahibine göre ürer şakşakçı. Şartlanmış, kodlanmış sanki beyni. Efendisi çoban, o da koyunu. Muhtarın hatrına satar köyünü. Yurduna 40 oyun kurar şakşakçı. Nice civanların boynunu büker. En köklü partiyi yerinden söker. Bir de caka satar, bir de tüy diker. Milleti gerdikçe gerer şakşakçı. Kuzu gibi meler otokrasiye. Beni de alın der bürokrasiye. Özünde gıcıktır demokrasiye. Diktaya miktaya yarar şakşakçı. Hedefine doğru adım sektirir. Usulca yanaşır, pozlar döktürür. Ulan kimi görse foto çektirir. Objektife doğru durur şakşakçı. Yağcıdır, üstünü yalayıp yutar. Görenin vallahi midesi tutar. Başkanı emretsin, başkanı emretsin takla da atar. Hatta gerdan bile kırar şakşakçı. Okan'ım her şeyi getirme dile. Kim bunlar? Ahali düşünsün hele. Kimisi üstüne alındı bile. Akıllı olan seni görür şakşakçı. Akıllı olan seni görür şakşakçı.